Merhaba sevgili dostlar. Bugün kanalımda limon çekirdeği çimlendirme yapacağız. Öncelikle sizleri kanalıma gelip bizleri izlediğiniz için saygı ve sevgi içerisinde selamlıyorum. Limon her mevsim bulabiliriz. Bundan dolayı çeliklendirmesi kolaydır. Fakat yetiştirme aşamasının daha kolay ve daha hızlı olması açısından Mart ve kış ayı gelene kadarki dönemlerde, yani Eylül ayı dönemleri içerisinde bunu yapsak daha kolay olur. Hem de yetiştirme aşamalarınızı kolayca takip ederiz. Fakat eğer kaloriferli evlerdeyseniz içeride de bunu rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Bundan dolayı buna dikkat etmeniz gerekiyor. Hem çimlendirme yaparken bazı şeyleri anlatacağım. Videoyu çok kısa olmayabilir. Şu anda sizlere gösteri amacı ile nasıl yapıldığını göstereceğim. Daha önceden yapmış olduğum bir çalışmayı sizlere ilerleyen dakikalarda göstereceğim ve bunların büyüme aşamasını da orada sizlere sunacağım. Şimdi limon, yetişmiş bir limon bulmamız gerekiyor. Şöyle gayet güzel olacak, sağlıklı olacak ki sağlıklı ağaçlar elde edebilelim. Limon ağacı aşılanması gerekiyor. Eğer aşılamazsanız belirli bir çiçek açımından sonra hafiften bir misket büyüklüğünde meyveler veriyor. Ondan sonra da dökülüyorlar. Yani sağlıklı bir limon alamazsınız. Bundan dolayı belirli bir dönemlerde, yaşlarda, yani 4 yaşında, bazen 5 yaşında, o tamamıyla o limonun gelişmesine bağlı. Bunların aşılanması şart. Şimdi neden peçete içerisine yapıyoruz da toprağa ekmiyoruz? Bunu soracak olursanız. Şimdi gözlemlemek açısından peçete daha rahat. Bunu 5. günde açıp kontrol ediyoruz. Daha sonra 10. günde kontrol ediyoruz. Ondan sonra da zaten 10. günden sonra bunlarda bir köklendirmeler meydana gelecektir. Bundan dolayı toprağın içerisine ektiğimiz zaman toprağın içerisini eşeleyip de limonumuz, çekirdeğimiz büyümüş mü diye bakmaktansa, hani bakabilirsiniz ama orada onu hareket ettirdiğiniz zaman topraklar köklerine yapışacağından dolayı köklere zarar verebilirsiniz. Bu da sağlıklı bir büyümeyi engelleyecektir. Bundan dolayı peçetede yapıyoruz. Peçetede yaptıktan sonra bunları toprağın içerisine buluşturuyoruz. Şimdi peçete kullanıyoruz. Pamuk kullandığımız zaman köklerine yapıştığı için pamuk, bunu sökerken köklere zarar verebiliyoruz. Hatta ben bir ara bunu denemiştim bir videomda. Kanalımda diğer videolarda görebilirsiniz. O şekilde ektiğimde kökler yeterince verimi alamadığı için topraktan maalesef onlar kurumuştu. Bunun için biz peçete kullanıyoruz. Mümkün olduğunca şöyle rulo peçete kullanacağız. Kağıt peçete diye adlandırdığımız bunu kullanacağız. Bunlar daha güzel oluyorlar. Şimdi limonu ayırıp bardakların içerisine koyduktan sonra, ki ben bu aşamayı bardağa koydum şu anda. Fakat bunu Gördüğünüz gibi üzerindeki kabukları. Şurada bir kabuk var arkadaşlar. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Şöyle limonun üzerinde gördüğünüz gibi sert bir kabuk var. Bunu çıkarmamız gerekiyor. Çünkü bu su geçirmez ve kaygan bir madde olduğundan dolayı çekirdeklerimizi çimlendirme işlemini geciktirecektir. Bundan dolayı şu zarları çıkarıyoruz. Bunlar çok kaygandır. Ben bunları ya peçete yardımıyla kurutursunuz ya da bunları çıkardıktan sonra bir gün boyunca bekletirseniz de diğer gün yaparsanız zaten kendiliğinden kuruyor. Şimdi bunları ben suyun içerisine atmıştım. Bunlar yaklaşık olarak burada istiyorsanız hemen çıkarıp ekebilirsiniz. Peçetenin içerisine koyabilirsiniz ya da bir günde bekletebilirsiniz. Ben bunları bir gün bekletmiştim. Ha, siz isteseniz bekletmeyin. Şimdi bunları peçetenin içerisine koyacağız. Şimdi bunları kağıdımızın içerisine koyarken şu şekilde şu uç kısımları, şurada görmüş olduğunuz uç kısımları çimlendirme olacağından dolayı bunlar birbirlerine bakmasın. Çünkü kökleri karışıyor. Bunu tüm çeliklendirme yaptığım ve köklendirme yaptığım videolarımda bunlardan bahsediyorum. Üzerindeki zarları mümkün olduğunca çıkarın. Çünkü bunlar büyüdükten sonra köklerin açılmasını engelliyor. Şöyle bıraktıktan sonra bunları ıslatacağız. Bunların ıslaklığı çok ıslak yapmayın. Çünkü limon sert olduğu için kolay kolay küflenme meydana gelmiyor. Fakat diğerlerinde ıslaklığa ve kağıdın nemine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Islattıktan sonra bunları kapatıyoruz. Tekrardan buraları ıslatma kıvamına getireceğiz. Yani elinizi değdirdiğiniz zaman oradaki ıslaklığı hissetmemiz gerekiyor. Yani şöyle elimize peçeteye vurduğunuzda ıslaklık gelsin. Aynı şeyi bunun için de yapalım. Eğer çok ıslatırsanız üzerine şöyle ben biraz fazla ıslatayım. Kağıt tekrardan koyabilirsiniz. Şöyle kağıdımızı koyduk. Çeviriyoruz. Bu tarafında ıslaklığını alalım ve bunları katlıyoruz. Katladıktan sonra bunu güneşin görmeyeceği bir yere bırakacağız. Şöyle ben poşet kullanıyorum.
Poşetin içerisine bunları bırakıyoruz ve evimizin çok güneş görmeyen yerlerinde bunu bırakacağız. Bunları bıraktıktan sonra yaklaşık olarak 6. günde şunların üzerine eğer hani fazladan yapıyorsanız içerisine kağıtlar yazıp işte şu limondur, şu elmadır, armuttur falan diye şuraya bırakabilirsiniz ve katlayabilirsiniz. Hem meyveyi hangi tarihte ektiğinizi görmüş olursunuz. Hem de takibi kolaydır. Bunu yaklaşık olarak 6 gün sonra tekrar açıp nemini kontrol edeceğiz. İçerisine de bakabilirsiniz. Çok küflenmeler olmuşsa çekirdekleri çıkarıp tekrardan peçeteye koyun. Hem peçete nemini almış olur. 10. ya da 11. gün tekrar kontrol edin. İçerisine kök ve filiz olacaktır. Kök ve filiz olduktan sonra ekme aşamasına geçeceğiz. Ekme aşamasında ben başka bir video çekmiştim bundan önce. Başarılı sonuca ulaştıktan sonra. Zaten limonda başarısız olmanızın imkanı yok. Çünkü dediğimiz gibi her koşulda çimlendirme olan bir güzel ağacımızdır. Diğer videolara buluşmak ümidiyle şu anda yapmış olduğum diğer aşamaları ve onun büyüme aşamasına geçeceğiz. Çeliklendirme yaptığımız limonları şöyle evinizde bulunan zeytinyağları, düz tabanlı olanları üstlerini kestik. Altlarını deldim suyun geçmesi için. Şimdi bunları hazırlamış olduğumuz topraklara koyacağız. Bu toprakla ilgili bir videom var. Oradan bakabilirsiniz nasıl toprak hazırladığımıza dair. Şimdi bunun içerisine harmanladığım toprak bırakacağım. Dip kısma kum döktük. Şu güzel tepelim. Suyu fazla geçirmesin. Hem de toprağa kum, naylon güneş buna vurunca ısıtacağı için kum bunu soğuk tutacaktır. Evet, çeliklenmiş limonlarımız burada hazır. Bunları toprağa ekeceğim. Ekerken nasıl yaptığımı da sizlere göstereceğim. Bununla ilgili bir videom var. Tekli olarak dikmiştim. Bu biraz filiz, diğeri büyümüştü. Bunu nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Şimdi bunları çıkarır. Biraz geç kaldık ekerken, yaklaşık olarak 15 gün falan geçti. 15 gün geçtiğinden dolayı bayağı uzamışlar. Şu kökleri toprağın içine gömeceğiz. Şu filizleri de yukarıda olacak. Bunları toprağa derin kazacağım. Kağıt bardakların altlarını deldik.
Şimdi şöyle toprağın içerisine gömdüm. Çünkü bir daha ekerken bunları sökmek zorunda kalmayacağız. Bu şekilde de bir kabın içerisine koyabilirsiniz. Şu kenarlarına da farklı bir çekirdeklenme de koyabilirsiniz. Şimdi bunun ekimini yapacağım. Ve bizim elimizde olan malzemeler bunlar. Siz daha farklı bir malzemeler kullanarak bu şekilde de bir ekim yapabilirsiniz. Şu anda ben şu ortalarından hafiften delik açıyorum. O deliklerin içerisine şu limon ağacımızın köklerini koyacağız. Çünkü bunlar filizlenmiş. Şu şekilde yakın çekim yapayım. Şu kök kısmı şöyle bunu içeri koyacağım. Şöyle de kök kattık. Kökler aşağıda. Şu ağaç kısmı. Şunu da şöyle koyduk. Bir derin yapayım. 4 tane yerleştirdim. Şimdi bunların içerisine toprak ekeceğiz. Toprak ekmeden önce şu dip kısımlarında hafiften köklerini çok fazla bastırmadan içerisini dolduralım. Bunların üstlerine de toprakları dökelim. Çok hafiften filiz üstte kalsın. Onlar zamanla güneş gördükçe çıkacaklar yukarı doğru. Şimdi bardak içerisinde de tutabilirsiniz ama bardaktan tekrar toprağı alırken zaman kaybına uğrayacağız. Çünkü ağaç bazen çıkarken zarar verebiliyoruz. Şöyle hafiften bastırın. Kulak kıvamında derler ya, onun gibi.
Şöyle dökelim güzelce. Bunlara ilk suyumuzu dökeceğiz. Şöyle elimde yeni dünyalar var. Bunları daha önceden yeni dünya çimlendirme yapmıştım. Onunla beraber ekmiş olduğum yeni dünya. Şimdi elimizde yeni dünyalar var. Bunları da ekiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi kökler aşağıda kalacak. Şöyle parmak bastıracağız. Bir tane de şuraya. Bunları sökeceğim zaten. Bunların üstüne de toprakla kapatalım. Ve ilk suyumuzu dökelim. Can suyunu. Yapacağımız işlemler bunlar. İlerleyen zamanlarda eğer farklı çimlendirme yaparsam bunların sonuçlarını da arada bunları da sizlere göstereceğim. Çünkü elimde şu an kızılcık var. Kayısı var. Erik var. Onlarla beraber diğer hepsini de göstereceğim. Yaklaşık olarak 15 gün önce dikmiş olduğum limonlarımız. Şurada 4 tane ekmiştim. Bir tanesi burada kurudu. Geçen hafta geldiğimde kurumuştu. Şu dibinden, şu tam dip kısımdan çürüme meydana geliyor. Bundan dolayı toprak ekimi yaparken çok fazla bastırmayın. Zaten ondan şüpheliydim. Onu ben etrafında hafiften bir peçete vardı. Peçeteyle ektim. Peçete yapışmıştı. Bundan dolayı büyük bir ihtimalle ondan kurumuştur. Şu gayet güzel şekilde büyümüş iki tanesi. Şu ikisi. Şu bunlar küçük kalmış. Burada çekirdeğin kalitesizlik olmasından dolayıdır. Bundan dolayı çekirdekleri mümkün olduğunca en güzellerini seçmeye çalışıyoruz. Yani en kaliteli olanları. Gördüğünüz gibi işlemimiz başarıyla sonuçlanmıştır. Diğer videolarımızda kontrol edebilirsiniz. Kanalımıza abone olup beğeni tuşuna basmanızı sizden rica ediyoruz. Hepiniz hoşça kalın.